Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Prof.Dr Ali Civelek hocamız programımızın konuğu oldu. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkürler, merhaba.
Evet, kalp ameliyatlarındaki yeniliklerden bahsedeceğiz. Zaten teknolojinin gelişmesiyle birlikte biz de programımızda aslında sağlıkla ilgili mutlaka ki yeniliklerden bahsediyoruz. Hocam eğitim hayatında olsun, siz değerli hocalarımıza sağlık. Mutlaka ki kalp ameliyatlarında da hocam son teknolojiyle birlikte yenilikler olmaya başladı. Nelerden bahsedeceğiz bugün?
Aslında teknolojinin gelişmesiyle beraber hem hastaların beklentileri de değişiyor ve ameliyatlardan dolayı olan beklentileri de hastaların değişiyor. Biz de bu değişikliklere cevap vermek amacıyla bütün bu yenilikleri takip edip ameliyatlarımızda uyguluyoruz. Bu son zamanlarda kalp cerrahisindeki önemli değişikliklerden bir tanesi endoskopik kalp cerrahisinin artık kalp cerrahisi ameliyatlarında da yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanması. Neyi aslında anlıyoruz endoskopik kalp cerrahisiyle? Kısaca şöyle özetleyebiliriz. Mesela yıllar öncesine baktığımızda laparoskopik cerrahide safra kesesi ameliyatları, kolesistektomiler başlangıçta açık bir şekilde yapılıyordu. Fakat daha sonra laparoskopik cerrahiyle beraber tamamen kapalı bir şekilde yapılmaya başlandı. Kalp cerrahisinde bu laparoskopik ya da endoskopik cerrahinin uygulanması biraz daha geç kaldı genel cerrahiye oranla. Bunun da sebebi kalp ameliyatlarının biraz daha teknik olarak daha zor ameliyatlar olması. Fakat biz artık son zamanlarda bu endoskopik cerrahide kalp ameliyatlarını uygulamaya başladık. Endoskopik cerrahiyle neyi kastediyoruz? Cerrahın direkt ameliyat yerine bakarak değil de karşısındaki bir ekrana bakarak ameliyatı gerçekleştirdiği ameliyatlardan bahsediyoruz. Bu nasıl oluyor? Hastanın ameliyat yapacağımız bölgesine yerleştirdiğimiz bir kamerayla ameliyat yerinin görüntülerini karşımızdaki ekrana aktararak bütün ameliyatı bu ekrana bakarak gerçekleştiriyoruz. Aslında <laughs>
Teknoloji o kadar ilerledi ki hocam.
düşünüldüğünde biraz zor gibi geliyor.
Endoskopik değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Ya aslında şimdi düşündüğünüz zaman evet kolay bir şey değil. Sizin işiniz açısından size avantajlar sağlıyor mu? Yoksa mutlaka ki zorlukları da var. Her hekimin kullanmadığını da biliyorum bu yöntemi.
Şöyle aslında çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu kullandığımız kameranın şöyle bir özelliği var. Karşımızdaki ekrana aktardığı görüntü 3 boyutlu bir görüntü.
İyice detay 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 incelikleri görüyorsunuz.
Evet ve en az 10-12 kat baktığımız yeri büyüterek ekrana aktaran bir görüntü. Öyle olduğu için de ameliyat yaptığımız yeri çok daha detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Bütün cerrahilerde şöyle bir prensip vardır. Çok detaylı gördüğünüz bir yerdeki ameliyatınızı ya da yaptığınız işlemi çok daha yüksek doğrulukla yapabilirsiniz. Tabii bu da bize kalp cerrahisinde çok büyük bir kolaylık sağlıyor ve ameliyat yapacağımız yeri çok daha detaylı, çok daha büyük bir şekilde gördüğümüz için Ameliyattaki başarı oranımız da tabii ki çok daha artıyor. Hastalara da şöyle çok önemli avantajlar sağlıyor. Ameliyat yerini görmek için çok büyük kesilere ihtiyacımız yok. Çok küçük kesiler, sadece kameranın gireceği derecede çok küçük kesiler yaptığımız için de ameliyat sonrası dönemde hem hastaların ağrısı çok az oluyor. Tabii de kozmetik açıdan tabii ki mükemmel mükemmel sonuç ortaya çıkıyor.
Hele kadınlar biraz daha dikkat ediyor.
Hocam bu endoskopik cerrahi ile bu robotik cerrahi arasında ben benzerlik olduğunu düşünüyorum ama muhakkak farklılıklar vardır yani. Bu farklılıkları sizden öğrenebilir miyim?
Evet, aslında temelde ikisi de birbirine çok benziyorlar. Robotik cerrahide de endoskopik cerrahide de görüntü kalitesi aynı. İkisinde de cerrah 3 boyutlu görüntüye bakarak ameliyatları gerçekleştiriyor. Endoskopik cerrahinin robotik cerrahiden farkı, ameliyatı biz robotun kollarını değil de sadece özel geliştirilmiş aletleri kendi ellerimizle kullanarak ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Aradaki temel fark bu. Yoksa yapılan ameliyatın tekniği ya da hastaya sağladığı fayda açısından aralarında çok belirgin bir fark bulunmuyor.
Hocam bu her hastaya da uygulanan bir yöntem değil tabii ki, değil mi? Bu anlamda mesela siz bu ameliyata uygunsunuz ya da siz değilsiniz diyebiliyorsunuz. Burada hastalığın çeşidiyle mi alakalı, neyle?
Kesinlikle
Yoksa herkes tercih eder bunu aslında, konforlu bir ameliyat.
hastalığın çeşidi aslında çok önemli. Fakat şöyle bir nokta var Özlem Hanım. Bu konudaki elde edilen cerrahi tecrübe arttıkça aslında ameliyatların çoğuna uygulanmaya başlandı. Biz bu tür ameliyatları önceden sadece işte mitral kapak ameliyatları ya da basit kalp kapak ameliyatlarına uygulayarak bu tür ameliyatları yapıyorduk. Fakat bu konudaki elde edilen cerrahi tecrübe arttıkça artık yaptığımız ameliyatların önemli bir kısmını, %60'lık, %70'lik bir oranını artık endoskopik cerrahiyle yapabiliyoruz. Bu da tabii hastalara ameliyat sonrası dönemde çok büyük avantajlar ve iyileşme kolaylığı sağlıyor.
Hocam bu laparoskopik olarak da geçiyor diğer ameliyatlarda galiba, değil mi? Kapalı ameliyat mı aslında bir çeşit?
Aslında kapalı ameliyat bu ameliyatın genel bir tanımı aslında. Biz de önceleri kapalı ameliyatla, yani minimal invazif kalp cerrahisiyle bu işe başladık. Oradaki temel nokta, yani minimal invazif cerrahi ile endoskopik cerrahi arasındaki temel fark da bir tanesinde ameliyat yerine direkt bakarak ameliyatları gerçekleştiriyorken endoskopik cerrahide yani bunu bir nokta daha ileri taşıyarak artık ameliyat yerine sadece ekrana bakarak gerçekleştirdiğimiz için tabii ki kesilerin çok daha küçük olması, ondan sonra hastaların iyileşme hızlarının çok daha fazla olması endoskopik cerrahi kapalı kalp ameliyatlarında da bir basamak daha ön plana taşıyor.
Şunu merak ettim hocam, gözümde canlandırıyorum şu anda. Mesela robotlar da yapıyor ya, burada siz kendiniz yapıp ekranı mı büyütüyorsunuz bahsettiğinizde?
Evet. Evet. Şöyle, robotik cerrahide cerrah robotun kollarını kullanarak ameliyatı gerçekleştiriyor.
Ha evet, o da var çünkü. O bence daha da zor artık.
Endoskopik cerrahide ise robotun kollarını değil de bizim kendi yönlendirdiğimiz özellikle aletleri kullanarak ameliyatı gerçekleştiriyoruz.
Değil. Sadece baktığınız yerde büyüyor.
Ama her ikisinde de görüntünün özelliği aynı. 3 boyutlu ve çok daha detaylı bir görüntüye bakarak ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz.
Bu peki hastane olarak donanım mı farklılığı var yoksa her hekimin yapması için ayrıca bir eğitim gerektiren bir şey mi?
Tabii ki biraz eğitim ve ayrı bir ekipmanın da ihtiyacı var tabii ki.
Değil mi? Her hekim kullanmıyor bu yöntemi.
Çünkü üç boyutlu görüntülemeyi sağlanan donanım standart laparoskopik cerrahide kullanan donanımdan biraz daha farklı. Kameranın öyle bir özelliği var. Üç boyutlu görüntüyü sağlayabilecek özellikle kameranın olması lazım.
O da önemli.
Ve ekran görüntüsünün ve çözünürlüğünün de çok yüksek kalitede olması lazım. Bizim bu ameliyatları kullanıyorken kullandığımız ekran 4K ve 4K çözünürlükte bir ekranımız var.
Oo.
Ona bakarak 3 boyutlu görüntüleri tabii ki ameliyat yerini bize çok daha net bir şekilde gösterebiliyor.
Tabii. Donanım da önemli.
Tabii ki aynen bu işi yapan cerrahın tecrübesi, sadece cerrahın tecrübesi değil, beraber çalıştığınız ekibin de bu konudaki tecrübesi çok önemli.
Ekip işi.
Zaten kalp cerrahisi tam bir takım oyunu. O yüzden takım oyununun hepsinin sizin kadar bu konuda hem tecrübeli olması gerekiyor hem de istekli olması gerekiyor ki ortaya güzel bir sonuç çıksın.
Evet, ben daha programa başlamadan ortak arkadaşlarımız, sizle birlikte çalışan doktor arkadaşlarımız vardı. Sizin hakkınızda çok güzel şeyler duydum ve öğrendim. Kendi adıma çok mutlu oldum. Size tanıştığım için de. Şimdi böyle bir ameliyat yöntemi yapıldı ama bir hastanın da bir beklentisi var hocam.
Evet.
Bu beklentiler ne olabiliyor? Nelerle karşılaşabiliyorsunuz?
Bizim hastalarımızın en önemli beklentisi göğüs kemiğinin kesilmemesi. Bir kere hastalar diyorlar ki aman hocam bizim göğüs kemiğimizi kesme de bizim ameliyatımızı nasıl yaparsan yap diyorlar.
Ay evet.
Zaten bu kapalı ameliyatlar ya da minimal invazif kalp cerrahisi aslında bu istekten doğan bir cerrahi. Tabii biz yaklaşık 10 yıldan fazla 15 yıldır bu işleri tamamen kapalı yöntemlerle yapmaya başladık.
Evet.
Hatta ortak arkadaşlarımız Tarık, buradan da kendisine selam gönderelim.
Tarık hocam, evet.
Kendisi bu ameliyatların başlangıç noktasında tanıklarından bir tanesidir. Tabii zamanla teknolojinin ilerlemesiyle beraber ameliyat yapılma şekli de değişmeye başladı. Kapalı ameliyatların yanına endoskopik cerrahi de ekledik. Yaklaşık son bir yıldır biz ameliyatlarımızı artık kapalı ameliyatların yanında endoskopik cerrahi ile beraber yapıyoruz. Bu da hastalara şöyle bir kolaylık sağlıyor. Şöyle demiştik, hastanın temel beklentisi göğüs kemiğinin kesilmemesi. Göğüs kemiğini kesmiyoruz. Hatta kesileri o kadar küçük yapıyoruz ki bazen hastalar ameliyat sonrası dönemde ya hocam gerçekten sen bizi ameliyat ettin mi diye bize soruyorlar.
Yok, kaynıyor çünkü çok
Ya sen niye?
Evet,
küçük 2
<laughs>
evet.
santim değil mi hocam?
Ağrısı olmasa hiç ameliyat olduğunu bile hissetmeyecek.
İyileşme süreleri de azaldı şu anda.
Tabii daha küçük kesi, çok daha kısa sürede iyileşme.
Hemen çok...
Hem normal yaşamına hem de çalışma hayatına çok daha kısa bir sürede
Sonuçta bir doku var orada.
Görsel olarak da avantajlı.
geri dönmesini sağlıyor.
Dikiş izi yok.
Kesinlikle.
Özlem Hanım şöyle, ameliyatların önemli bir kısmını sadece meme dokusu etrafındaki bir kesiden yapıyoruz.
Estetik gibi. Ha, meme estetiğindeki gibi neredeyse.
Aynen estetik ameliyat, estetik gibi.
Hiç yok hocam.
Evet, yani meme dokusunun etrafından yaklaşık 3 santimlik bir kesiyle kapak ameliyatlarımızın çoğunu yapmak mümkün.
Evet. Aa.
Ve hasta inanamıyor gerçekten ameliyat olduğuna.
Normal bir şu göğüs üstünden falan da değildi ki. Hiç hiç gözükmeyecek, anlaşılmayacak.
Değil, hiç gözükmüyor.
İnanılmaz.
İyileştiği dönemde hiç gözükmüyor. Hiç dokusu gibi.
Ama şöyle bir algı olabilir hocam. Bu aslında ciddi bir ameliyat bence baktığınızda. Kalple ilgili her operasyon tabii ki ciddi ama burada küçük kesiler olduğu için hasta ben çok iyiyim, ayaklandım deyip hemen sosyal hayatına dönerse bir takım komplikasyonlar da olmaz mı acaba diye sormak istiyorum.
<laughs> Şöyle, doğru.
Ya çünkü ciddi bir ameliyat. İçeride aslında bir hasar var.
Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Bazen hastalar şöyle düşünüyorlar. Ya biz çok küçük bir kesiyle ameliyat olduk. Hemen
Ayaklanayım, tez canlı değil mi?
her şey tamamen normale dönsün diye bir beklenti oluyor.
Belki de 10 yıl öncesine dönsün falan da
Ama
<laughs>
olmuyor.
öyle bir şey değil. Sonuçta aynı ameliyatı yapıyoruz. Ameliyatın büyüklüğü aynı büyüklükteki bir ameliyat.
Evet.
Tabii ki iyileşme süreçleri ameliyatın büyüklüğüyle ilgili olarak biraz uzuyor. Ama temel nokta şu, göğüs kemikleri kesilmediği ve yara çok küçük olduğu için çok kısa bir sürede, yani ameliyattan sonra hemen bir günde iki günde değil ama bir hafta 10 günlük bir süre içerisinde tamamen normal yaşamlarına geri dönebiliyorlar.
Peki o bir haftalık dönemde onlar sürekli kontrolünüz altında oluyor galiba değil mi hocam? Yani bir hijyen kısmı vardır.
Tabii tabii. Ya ondan sonra düzenli kontrollerimiz var. Düzenli kontrollerle beraber hastalarımızın takiplerini yapıyoruz. Fakat bunlar artık çok uzun süreler değiller. Yaklaşık 2 hafta sonra, ameliyattan 2 hafta sonra hastamızın bir genel durumunu kontrol ettikten sonra artık tamam diyoruz, sen normal işine, çalışma hayatına geri dönebilirsin. Normal hayatına geri dönebilirsin.